Herkese merhaba. İlk bölümde Rusya, Çin, Fransa, Tayland ve İngiltere'nin sembol hayvanlarından ve bu hayvanları seçme nedenlerinden bahsetmiştik. Ülkelerin Sembol Hayvanları serisinin ikinci bölümü olan bu videoda farklı ülkelerin sembol hayvanları ve bu hayvanları seçerken göz önünde bulundurdukları nedenler yer alıyor. Ülkelerin sembol hayvanları. 11 kilometre yüksekliğe çıkabilen benekli akbabalardan sonra en yüksek irtifada uçabilen kuş kartallardır. Bu durum Almanların sembol olarak kartalı seçmelerinde etkili olmuştur. Çünkü Almanlar ülkelerini refah bakımından dünyanın tepesinde güçlü ve özgür olarak görürler. Almanya zaman zaman çift başlı kartalı da ulusal sembol olarak kullanmıştır. Nazi Almanyası'nda ise ulusal sembol olarak kartal kullanılmıştır. Almanya'nın ulusal sembolü olarak kartalı seçmesinin nedeni tarihte kartalın Almanya'daki hanedanlarda ve kraliyet ailesinde bir sembol olarak kullanılmasıdır. Almanya'da kartal güç, hükümdarlık ve özgürlük sembolü olarak kabul edilir. Kartal Prusya kralları tarafından da kullanılmıştır. İspanya denilince akla ilk gelen hayvan boğadır. Boğalar gücün simgesi durumundadır. İspanyollar da kendi güçlerini vurgulamak amacıyla ulusal sembol olarak boğayı benimsemişlerdir. İspanya'nın sembolü olarak kullandığı boğa, İspanyol kültüründe önemli bir yere sahiptir. Bunun sebebi Antik Roma İmparatorluğu döneminde İspanya'da yapılan boğa güreşleri nedeniyle boğanın İspanya'yla özdeşleşmiş olmasıdır. Ayrıca Hristiyan mitolojisinde de boğa ile ilgili önemli hikayeler vardır. Arenalardaki boğa güreşleri sırasında İspanyollar boğaları bir insan olarak görmektedirler. Matadorlar boğa ile mücadele ettikleri sırada onlara saygılarını sunmaktadırlar. Ayrıca İspanyol bayrağında ve armasında boğa figürü yer almaktadır.
Pakistan, dünyanın en çekişmeli coğrafyalarından birinde yer almaktadır. Komşusu Hindistan'la amansız bir mücadele içerisindedir. Bu da ülke olarak kendi coğrafyalarında bulunan burma boynuzlu koçu sembol olarak seçmelerine neden olmuştur. Burma boynuzlu koç, Pakistan'ın bulunduğu bölgenin en güçlü ve en inatçı hayvanıdır. Burma boynuzlu koç, Pakistan'da yaşayan tek koç türüdür ve Himalayalar bölgesinde yaşar. Ayrıca burma boynuzlu koç, Pakistan için önemli bir av hayvanıdır. Bu hayvanların güçlü ve dayanıklı olması Pakistan halkı tarafından cesaretin simgesi olarak görülür. Burma boynuzlu koçların zorlu doğal ortamlarında hayatta kalabilmeleri, uyum ve adaptasyon gibi özellikleri temsil eder. Pakistan mitolojisinde burma boynuzlu koç, güç, cesaret ve uyumu simgeleyerek ülkenin mitolojisinde ve inanç sisteminde önemli bir yer tutar. Kangurunun Avustralya'da ulusal hayvan olarak kabul edilmesinin birkaç nedeni vardır. İlk neden kangurunun yalnızca Avustralya'da yaşamasıdır. İkinci neden kanguru Avustralya'nın doğal hayatının önemli bir parçasıdır ve ülkenin kültürüne ve mitolojisine yerleşmiştir. Bir diğer nedense kanguru Avustralya'nın özgün bir simgesi olarak kabul edilir ve ülkenin dünya çapında tanınmasına katkıda bulunur. Avustralya 1817 yılında ülkenin güçlü ve özgün bir simgesi olan kanguruyu ulusal hayvan olarak seçmiştir. Bu sebeple kanguru Avustralya bayrağı, madalya, para gibi birçok resmi materyalle kullanılmıştır. Avustralya mitolojisinde kanguru özellikle Avustralya yerlileri tarafından kutsal bir hayvan olarak kabul edilmektedir. İnanışa göre kangurular geçmişte yaşamış olan insanlarla iletişim kurabilen nadir hayvanlardandır. Yerliler insanların sağlık ve uzun ömür için ihtiyaç duydukları enerjiyi kanguruların taşıdığına inanırlardı. Ayrıca yerliler kanguruları özellikle çocukların ve genç kadınların koruyucu melekleri olarak görmüşlerdir. Bu mitolojik inançların yanı sıra kanguru Avustralya'nın güncel kültüründe de önemli bir yerdedir. Örneğin Avustralya Milli Basketbol Takımı Erkek Kangurular adını taşırken Avustralya Milli Rugby Takımı ise Kangurular adı ile anılmaktadır.
Beyaz başlı kartallar güç ve özgürlüğü sembolize etmektedir. Kendine yaşam alanı olarak Kuzey Amerika kıtasını seçen beyaz başlı kartalı diğer kartal ailesinden ayıran özellik ise daha uzun bir ömre sahip olmasıdır. Kendisini özgürlüklerin ülkesi ve dünyadaki en güçlü devlet olarak gören Amerika tabii ki beyaz başlı kartalı ulusal sembol olarak seçmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin mühründe yer alan beyaz başlı kartalın bir ayağında 13 adet ok, diğer ayağında ise 13 adet zeytin dalı bulunmaktadır. Amerikan İhtilal Savaşı'nda bir vatanseverin beyaz başlı kartalı gökyüzünde gördüğü ve yanında olan diğer vatanseverlere özgürlük için haykırıyorlar dediği ve bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri Kongresi tarafından ulusal sembol olarak seçildiği de rivayet edilmektedir.